Merhaba değerli YouTube kanalına, merhabalar arkadaşlar. Beşiktaş Göztepe tepki videosuyla karşınızdayız. Haydi Göztepe diyoruz. Fenerbahçe biz dün kazandı Kayseri karşısında. Galatasaray Bodrumspor karşısında kazandı. Şimdi gözler Beşiktaş Göztepe'de. Göztepe. Ben bu maçı Göztepe alacak ya da beraberlik diyorum. İnşallah Beşiktaş kazanamaz. Potadan daha da uzaklaşır inşallah diyoruz. Hadi bakalım. Haydi iyi olan kazansın diyelim. Hadi bakalım tepki videosuna geçelim.
Matsuki, Mert, pres, hata yaptı.
Vur!
Son anda Mert. Yakın mesafeden çıkarttı topu Mert.
İnanılmaz bir hata geldi Mert Günok'tan. Haydi Göztepe diyoruz.
Kazandı, geçemedi Mert'i.
Haydi Göztepe.
Şimdi Rafa Silva. Çok süratli geliyor.
Tutun lan şu Rafa Silva'yı.
Rafa Silva çalım denedi, sıyrılamadı, açıldı top sağ kanada.
Rafa Silva'yı tutun.
Rashica ayağına. Rashica, Svensson'dan destek. Svensson ortayı yaptı. Semih ve gol!
Oha! Oha! Nasıl bir gol lan bu?
Semih Kılıçsoy! Üçüncü dakika. Semih'le öne geçti Beşiktaş.
Oha!
Topun gelişine harika vurdu Semih.
Ya bu kadar erken gol yenilir mi ya?
Beşiktaş öne geçirdi.
Bu kadar erken gol yenilir mi ulan var ya?
Saniyeler önce Beşiktaş kalesinde Matsuki pozisyonu alarak denedi.
Futbol işte böyle bir şey. Atamadılar, attılar. Yani yüzde yüzlük pozisyon Göztepe atamadı.
Savunmaya çarptı.
Akabinde geldi.
Svensson çevirdi.
Semih attı golü ya.
Semih Kılıçsoy golü attı.
Tutun dedik şu Rafa Silva'yı ya. Ama harbiden güzel goldü ya.
İşte Oyuncu Mert.
Harbiden güzel attı.
Ön alan baskısı. İsmail. Svensson dokundu. Rashica aldı topu. Rashica'dan pas Semih'e doğru. Lis çıktı kalesinden. Savunmaya çarptı. Kaleye doğru gitti.
Bu ne lan?
Gol!
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir bal ya?
Çok
Bu ne biçim gol lan?
yaşıyor. Mateusz topu uzaklaştırmak için çıktı kalesinden.
Bu nasıl bal ya? Vay arkadaş Göztepe'ye bak ya.
Beşiktaş iki sıfır önde.
Bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz be kardeşim. Saat maati kıracağız şimdi he. Vallahi saati maati fırlatacağım şimdi he.
Gol.
Bu ne biçim bal ya?
Sonuç getirdi. Bu pas savunma arkasına.
Ya bu kaleci ne iş yapıyorsun ya?
Göztepe kalesine çarpıyor.
Bu kaleci ne iş yapıyor bu kaleci? Böyle gol yenilir mi?
Üzerine gidiyor.
Vay arkadaş ya. Çıldırıyorum ya. Bu kadar kolay bir gol olabilir. Böyle bir hata olabilir mi?
Kele topu kendi ağlarına gönderdi.
Ulan Göztepe.
Beşiktaş iki sıfır önde. Rashica ve Semih'in golün ardından yaşadığı mutluluk. Matsuki ortayı yaptı. Kafa vuruşu arka direğe doğru açıldı. Kafa direkten döndü.
Oy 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 geldi Göztepe'nin golü geldi. Neler oluyor bu maçta?
Ceza sahası
Göztepe'nin golü geldi.
direkten
Mert Günok maça kötü başladı diyebiliriz.
Kendi kalesine attığı golün kalelerini
Ya Beşiktaş'ta bir şey yok baba. Beşiktaş'ta bir şey yok.
on üç dakikada üç gol var Dolmabahçe'de.
Offside verebilir mi acaba?
Matsuki onun ortası arka direğe açıldı.
Yok, offside yok. Beşiktaş'ta harbiden bir şey yok ya.
Ve direkt
Ya bir tane baldan gol buldular. Bir tane de geldiler attılar yani.
Mokele.
Semih vurdu, gol oldu. Semih'in golüne lafım yok ama gerçekten Beşiktaş'ta bir şey yok ya. Yani hadi sakın iptal etme.
Henüz El Musrati sekti top. Şut son anda Mert.
Uf.
Matsuki topun gelişine vurdu. Mert
Abi gol olsa harika olurdu. Haydi Göztepe. Haydi Göztepe, inanılmaz vurdu.
İşte El Musrati. Ondan seken top vurdu
Oy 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 oy. Ulan var ya Mert'in üstüne gelmiş. O top biraz sağ tarafa gitse var ya Mert fotoğraf çekecek orada. Üstüne gelmiş abi, adama elma alır gibi ağaçtan alıyor. Biraz sola ya da sağa gitse orada Mert fotoğraf makinesi.
Son anda
Ben sana söyleyeyim, fotoğraf makinesi olurdu. Haydi Göztepe diyoruz.
köşe vuruşu kullanılıyor şimdi. Ceza sahası içine doğru.
Gol geldi. Geldi, geldi, geldi. Ne dedim, Beşiktaş'ta bir şey yok dedim. Beşiktaş'ta bir şey yok dedim. Bu kadar.
Ceza sahası içine gelen orta.
İnanılmaz işler oluyor şu anda. iki iki.
iki ikiye getirdi skoru.
Beşiktaş'ta bir şey yok dedim.
İşte gol.
Çok çok güzel attı golü. Offside yok. Hayır.
iki iki.
Dokunmamış galiba. Verecek golü bakayım. Dokunmamış, gol.
Çok iyi yere vurdu kafayı. Altı kardeş.
Beşiktaş'ta hiçbir şey yok dedim.
Geliyor İstanbul'da. Bir oyuncu
Ulan iki iki olmuş, Semih taraftarı böyle yapıyor. Haydi haydi diyor. Sen boş ver.
takım arkadaşlar.
Taraftara haydi haydi diyeceğine sen biraz hareketli oyna Semih.
iki sıfırdan iki ikiye geldi
<laughs> O gören var mı bilmiyorum ama maç iki sıfırdan iki ikiye gelmiş, Semih böyle yapıyor. Ne oluyor abi? Sen bence, sana bence böyle yapalım. Sen biraz hareketlen. Semih tamam güzel bir gol attın ama yani.
İlk yarı bitti.
Evet, ilk yarı bitti. Gerçekten seyir keyfi çok güzel bir maç. İnanılmaz bir maç diyebilirim. Yine söylüyorum, Beşiktaş'ta hiçbir şey yok. Bana kızmasın Beşiktaşlılar. Ee, Göztepe bana göre daha derli toplu oynuyor. Ee, Semih'in golü gerçekten e, muazzamdı. Bakalım ikinci yarı bence goller devam edecek diye düşünüyorum. Onu gösteriyor maç. Hadi beyler, sözü fazla uzatmadan ikinci yarıya geçelim.
Sağ kanatta Romulo aldı ayağına. İki.
Yürü oğlum! Yürü! Yürü at at! Lan at!
Şut pozisyonu Paulista.
Lan atsana yanındaki adama, gerizekalı mısın?
Paulista'dan hayati müdahale.
Rakibinin önünde.
Lan atsana pas versene, verse gol.
Ayaklarında Beşiktaş atağa başladı. Şimdi sağ
Ya böyle bir şey olmaz. Karşı karşıya sola verse bomboş gol.
Çok önemli bir fırsattı.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Kim o ya? Lan versene şuraya, versene, versene.
Böyle geçti atak. Gabriel Paulista
Ya böyle bir şey olamaz ya.
kritik bir müdahale yaptı. Yaptı Rashica'ya doğru. Rashica dokundu.
Lan!
Top kaleye yönelmedi. Milot Rashica istediği vuruşu yapamıyor.
Oy oy oy, Beşiktaş çok etkili geldi.
Beşiktaş adına Milot Rashica.
Şanssız an Beşiktaş için top paralel gitti. Kaleye gitti sandım. Gol sandım.
Deniz kaybetti.
Ama kaçırdı Beşiktaş.
Svensson. Silva.
Beşiktaş son dakikalarda bastırıyor.
Rashica çevirdi. Immobile şut dışarıya. Ciro Immobile.
Allah Beşiktaş bir dakika içinde iki tane net fırsat değerlendiremedi. Bu maç böyle biter mi bilmiyorum ama bir gol olacak bu maçta geliyor.
İki fırsat.
Ya Göztepe ya Beşiktaş, bakalım. Göztepe de golü bulabilir. Beşiktaş da golü bulabilir ama berabere bitmeyebilir bu maç.
Ortasında kaleye yönelmedi. Ardından Immobile dışarı vurdu. Romulo. Romulo aradan oynadı. Hareketlenen Fofana. Bu kez Fofana aldı.
Vur lan!
Fofana.
Gol! Fofana! Fofana dedim. Göztepe atacak dedim. Bu maç berabere bitmez dedim.
Kurtuldu rakibinden.
Göztepe atacak. Fofana bir dakika öncesinde çok net bir pozisyon değerlendirme Göztepe bir dakika sonra Fofana ile golü buluyor.
Göztepe'yi Beşiktaş deplasmanında.
Bu kadar basit.
İşte pozisyon. Beşiktaş etkili geldi. Rafa Silva'nın vuruşu. İki Göztepe'liye çarptı.
Atamayan atarlar.
Ardından Fofana'ya.
Mükemmel mükemmel.
Fofana böyle kurtuldu rakibinden. Ayakta kaldı, gol vuruşunu yaptı.
Helal olsun Göztepe diyoruz. Helal olsun Göztepe.
Fofana'nın golü.
Beşiktaş kötü oynuyor abi. Kimse kızmasın yani. Beşiktaş gerçekten kötü oynuyor.
Öne geçtiği maçta.
Yani toplarda iki tane üç tane şutu yok Beşiktaş'ın.
üç iki geride Göztepe karşısında kendi evinde.
Yönetim istifa sesleri şu anda Beşiktaş stadında, haklılar da. Ya abi bu Şendur, Mendur bunlar Beşiktaş'ın oyuncusu değil baba, kimse kızmasın bana. Yani şurada bir Rafa Silva var. O da kötü takıma ayak uydurmuş gibi. Bir Gedson Fernandes var. Dönem dönem iyi yanları var. O da kayboldu gitti şu anda. E baktığın zaman ben şurada inanılmaz harika bir oyuncu diyebileceğim bir oyuncu göremiyorum. Yani Şendurlar,
Mesafe Fofana'ya doğru pas.
Adamlar hala göre Emirhanlar, Svenssonlar, Paulista'lar filan bunlar olmaz.
Sekti top. Kan yerde.
Olmaz yani, bunlarla olmaz. Beşiktaş'ın formasını hak edebilecek ben şu anda bir Rafa Silva hariç göremiyorum abi.
Beşiktaş kullanacak.
Yani ben Immobile'yi de beğenmiyorum. Bana kızmayın. Ben Immobile'yi de Beşiktaş'ın oyuncusu olarak görmüyorum. Yani penaltı varsa Immobile, yoksa yok.
Paulista.
Kusura bakma.
Masuaku.
Yönetim istifa sesleri var. Hak ediyor, yani hak ediyor futbolcular. Yani Göztepe daha iyi oynuyor abi. Kimse kusura bakmasın. Adamlar kendi kalesine gol atmasa bir tane golü var Emirhan.
Yükseklik kazandı top. Şimdi kontrol eden Masuaku, dakika seksen sekiz.
Semih'le pardon.
Romulo aldı topu yine. Romulo taşıdı. Sağda Fofana var. Bıraktı sola.
Vur lan!
Pjanic şut.
Oy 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 oy!
Dördüncü gol Göztepe'den Beşiktaş deplasmanında.
Neler oluyor oluyoruz?
Taşıdı tek başına Romulo.
Göztepe resital yapıyor adeta. Baba Göztepe'yi çok beğendim ya.
doksan artı bir.
Teknik direktörünü de çok beğendim. Yani iki bek çıkarıyor.
Beşiktaş penaltı çıkarken çabuk gelişen atakta Göztepe dördüncü golü buluyor.
Aldığı oyuncular direkt etki yapıyor. Muazzam bir Göztepe izliyoruz.
İşte gol. Orta
üçe iki yakaladılar. Sağa değil sola bıraktı.
Romulo.
Şu pasla dört oyuncuyu nasıl düşürdü?
Ön kanada baktı.
Bir pasla dört oyuncu düşürdü. Mükemmel, takdire şayan. Gerçekten Göztepe'yi çok beğendim bu maç.
Gelen iki isim. Göztepe'nin üçüncü ve dördüncü golünü attı.
Ya Mert de yani önüne geleni içeri alıyor. Kusura bakmayın abi.
seksen iki dakika, doksan artı bir.
Mert de Beşiktaş'ın kalecisi değil yani. Böyle bir gol yenmez ya. Adam yumuşacık vuruyor. Güzel güzel.
Ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Göztepe Beşiktaş deplasmanında dört iki kazanıyor.
Evet arkadaşlar, Beşiktaş dört iki yenildi. Açıkçası e, ben Göztepe'nin kazanacağını, berabere kalacağını düşünüyordum. E, Beşiktaş kötü arkadaşlar. Beşiktaş gerçekten kötü. E, ben söylediğim gibi Beşiktaş'a Rafa Silva'yı sadece beğeniyorum. Gerisi bana göre Beşiktaş'ın e, formasını bana göre hak etmiyor. Katılan olur, katılmayan olur. Herkese saygı gösteriyorum. Kaleci de kötü Mert. Yani Mert e, kaleci ev, hani maç bitse de eve gitsem muhabbetinde. Ee, Beşiktaş'ın Immobile oyuna girdikten sonra biraz hareketlendi Beşiktaş. Kaleye doğru şutu yok Beşiktaş'ın. Yani goller de zaten ilk, e, ilk dakikalarda geldi. Bir tane kendi kalesine attı Göztepe. Ee, bana göre Van Bronckhorst bugün itibariyle gönderilmeli. Bana göre Van Bronckhorst bugün itibariyle gönderilmeli. Ben Ağustos ayında on dördüncü haftayı göremez demiştim yayınlarımda. Gönderilmeli. Rashica filan, yani Svensson, Rashica, e, Emirhanlar filan, N'Koudou, Şendur filan, bunlar tanımıyorum bunları da. Ya bunlar Musratiler filan Beşiktaş'ın da oyuncusu değil. Lütfen beni yanlış anlamayın. Ee, Beşiktaş bu denli yenilgi almamalıydı. Geçmiş olsun diyorum Beşiktaşlı kardeşlerime. Ee, evet arkadaşlar, bir tepki videosunun sonuna geldik. Sizlerden bol bol like ve abonelik bekliyorum. Abone olmayanlar abone olsun. Yorum bekliyorum. Bir sonraki tepki videosuyla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Güzel bir hafta diliyorum herkese. Görüşmek üzere.